Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi dizimize başlıyoruz. Hadi başlayalım. Bu arada dizimizin adını daha belirleyemedim. O yüzden siz belirleyin. Ay çocuklar, ben çok acıktım. Bir yemek yapalım. Tamam anneanne sen otur ben yaparım. Yok kızım ben yapayım. Yok yok anneanne sen otur. Tamam yavrum. Of, annemiz olsaydı annem yapardı şimdi ama onlar başka bir evde. Ve bizi buraya bıraktılar. Kahvaltı yapıp köpeğimize bir şeyler almaya çıkalım. Tamam kızım. Şöyle çocukların yemeğini koyalım. Kızım bugün misafirler gelecek mi ki ya? Bilmiyorum anneanne. Arkadaşlar bu kusura bakmayın, süpürge süpürüyorlar da ses fazla gelebilir. Devam edelim. Bilmiyorum ki, herhalde gelmeyecekler. Herhalde. Tamam, çocuklarınki hazır. Biz, biz ne yiyelim anneanne? Yumurta yap bize de kızım. Tamam. Tamam anneanne. Arkadaşlar sesleri karıştırdım. Ama devam ediyoruz. Kızım dolabın kapağını açık bırakma. Tamam. Hı. Bizim de bitti işimiz. Arkadaşlar part ikiye gelseniz olur mu? Çünkü ben iki dakika sonra falan kapatıyorum ama part ikiye gelin. Öbür partta uzun çekeceğim. Görüşürüz.